Arkadaşlar Berkay'la birlikte biz balkonda oturuyoruz. Değil mi Berkay?
Evet.
Çok eğlenceli.
Evet.
Öp abla.
Çok eğlenceli. Oha. Oh. Bu da nereden geliyor?
Güzel.
Bu da nereden geliyor? Bu da nereden geliyor?
Hadi şarkı söyleyelim Berkay.
Bu da nereden geliyor?
Hadi şarkı söyle.
Bu da Aa!
Hadi şarkı söyle Berkay.
Burada da dayında var. Anne burada da dayında var.
Tamam, çok güzel.
Anne burada da dayında var.
Hadi şarkı söyleyelim. Ne söyleyelim?
Şarkı söyleyelim.
İlk sen söyle. <laughs> Hadi söyledin mi?
Söyledim.
Tamam, ben de söylüyorum. Hadi beyaz giyimi toz olur söyleyelim.
Dur.
Aa, kelepçe var çatıda.
Evet,
Arkadaşlar.
Delepti
Çatıda kelepçe var.
Evet, da delepti var.
Terlikler var.
Aa, merdiven de var da.
Nerede? Aa evet var.
Evet. Var. Bak. Bak. Bak.
Çatıda da mandallar da var arkadaşlar.
Daha da var. Evet.
Şimdi ben şarkı söylüyorum ya da ilk Benny abla söylesin. Hadi Benny abla söyle bakalım ne söyleyeceğim. Hadi beyaz giyimi toz olur söyleyelim seninle birlikte arkadaşlara ve Berkay.
Bak.
Başla.
Bye. Aa, Dubai. Bisiklet diyor. Söz olur. Salına da salına
Da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Ne?
Zaten bende
Oyun bitti. Oyun bitti, duyun. Oyun bitti.
yok.
Oyun bitti.
Seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Berkay da zaten kepçesiyle oynuyor. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup beğenip zil butonuna tıklamayı ve bütün videolarımızı izlerseniz çok mutlu oluruz. Bunları yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.